Ons altın. Evet, ons altın uzun zamandır böyle bir düşüş yaşamamıştı. Yani düşüş derken şundan kastediyorum. Bakın. Burası neresi? 2600 bölgesi. 2630 bölgesinde al konumuna geçmiş ve 2950'ye kadar, bakın ciddi bir rakam. 2630'dan 2950'ye kadar, dolar seviyesine kadar neredeyse 5 ortalamanın altında günlük kapanış yok. Sürekli yükselmiş. Az önce dedik ya, hocam ben çok yükseldi dedim, buradan short açtım. Açamazsın. Açamazsın kardeşim. Kırılımı görmeden açamazsın. Açarsan evin yolunu unutursun. Benim ev neredeydi dersin. Bir bakmışsın şehrin dışına çıkmışsın. İnsan para kaybettiği zaman ne yazık ki aklını da kaybedebilir. Böyle sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Yapmayın. Bakın bu ekranlarda defalarca bu konuda uyardık. Uyarmaya da devam edeceğiz. Yapmayın. Hırs, hasaret yani kaybetme sebebidir. Hırs yapmayın. Ha bakın geçtiğimiz hafta demiştim ki bu bölgede artık 5 ortalamanın altına gelecek olursa yeni bir long açmak riskli. Short daha mantıklı. İşte kırılım bu. Ve nitekim kırılım da geldi bakın burada. 5 ortalamadaki ilk sinyal kırılımını aldık mı? Aldık. Stoplu short'unu aç kardeşim. Stoplu ama. Şu bölgenin üstüne gelirse pozisyonum kapanacak veya %50 stop olacağım. Bu kadar. Kırılımı gördün. Bak oradan aldın mı kırılımı? Hop buraya kadar para kazandın. Bak. 2896 20 ortalamamız. Şu an fiyat bunun altında. Uzun zamandan sonra ilk defa 20 ortalamanın altına geldi. 2795 yani 2800 dolar bölgesine kadar geri çekilmeleri artık normal karşılarız efendim. Ama bu bölgenin altına şimdilik düşmesini beklemiyoruz. 2800 dolara kadar geri çekilmeler normal ama altına inebilmesi için o geldiği bölgeyi değerlendireceğiz. Ama bu hafta biraz daha yatay gidebilir. Dolayısıyla yani ons altın tarafında enseyi çok karartmıyoruz. Ne diyoruz efendim? Bu bölgeye kadar gelirse şu soruyu sorabilirsiniz. Hocam 2800 dolara kadar gelirse bu bir alım fırsatı mıdır? Evet, bu bir alım fırsatıdır. Onu söyleyeyim. Ama kademeli. Yatırım tavsiyesi değildir efendim.